Selam arkadaşlar. Bugün sizinle okul eşyalarını göstereceğiz arkadaşlar.
Evet
Böyle A'dan Z'ye kadar var.
Güzel.
Hepsini aldık.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün okul için aldığımız kırtasiye malzemeleri göstereceğiz.
Çok güzel.
Defter, kalem, çanta, hatta ayakkabı. Hadi başlayalım. Önce kim, Yusuf mu Osman mı başlayalım?
Ben istiyorum anne, ben başlayalım.
Tamam, hadi Yusuf.
Ben.
Hayır ya anne, bence sırayla gösterelim. Herkes önce defterleri gösterelim.
Tamam, bu ne Osman?
Okul kıyafetim.
Forma.
Tamam, bence bu formayı en son videoyu bekleyin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, en son videoyu kadar izleyin.
Evet.
Videonun sonuna kadar. Evet arkadaşlar.
Şimdi Yusuf'a başlayacağız.
Evet, şimdi bakacağız arkadaşlar. Size göstereceğim.
Arkadaşlar tabii bu annemin çok güzel.
Bu benim kalemim. Hem ben bir hissatım var.
Oha. İşte arkadaşlar.
Bu kalp de sizin arkadaşlar.
Bakın bu iki tane fosforlu kalem aldım arkadaşlar. Bir tanesi sarı, bir tanesi turuncu.
Wow, gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Evet. Benim de yeşil kalemim var.
Oha, çok güzel Osman.
Evet, çok güzel.
Benim kurşun kalemim, kırmızı kalemim, silgim.
Wow Osman, çok güzel ya bunlar. Silaha benziyorlar.
Evet.
Bunlar da benim arkadaşlar tükenmez kalemlerim.
bunu Osman, bu boşuna kaldı.
Tamam.
Hadi Yusuf, önceki Ne bize göstereceksin?
Tamam anne. Önce şimdi size çantayı göstereceğim.
Evet, kaldır bakalım.
Böyle çok güzel bir çanta.
Gerçekten çok güzel.
Burada bir tane maymun vardı. Çok sevimliydi ama bir insan aldı onu, kaybetti şimdi. Ben bilmiyorum.
Nereden aldı? Gerçekten çok güzel bir maymun burada var.
Bilmiyorum. Evet, çok güzel vardı.
Bakın arkadaşlar, çok büyük, çok rahat, Comfortable.
Kaliteli. Aynen. Çünkü bunu çok beğeniyorum. Benle annem bunu 1000 yıldır öyle arıyoruz. Sonunda bulduk internetten.
Çok uzun süre aradık gerçekten için.
Evet.
Böyle bir şey, rahat bir şey bulduk.
Şurada da seyahatler için çantaya koyuyorsunuz şunu. Şöyle açayım bakın arkadaşlar, gerçekten çok büyük bir yer var.
Evet, Evet Yusuf, çünkü program Yusuf çok ağır.
Burada. Evet vallahi çok ağır benimki çok.
Çok büyük.
Aynen.
O yüzden böyle büyük bir çanta beğendik.
Ve ikinci fermuar, bu benim en çok kullanacağım. Böyle bakın. Dur bir açayım. İçi çok büyük açılıyor.
Oo, Gerçekten harika.
Şöyle. Bakın. Şöyle.
Bir de içine, evet.
Evet.
Çok fermuarlar var.
Laptop koyabiliyorum, bilgisayar.
Oo.
Şuraya telefon koyabiliyorum, bir şey bağlayabiliyorum.
Ve de gizli burada bir fermuar.
Evet. Gerçekten çok güzel.
Oo.
Bakın.
Çok güzel gerçekten.
Bir de- Evet, burası
Bir de bu sünger var ya, eğer koyuyorsun böyle kuruyor ya laptopa.
Evet. Aynen, laptopu koruyor. Çok iyi gerçekten.
Çok güzel yapmışlar. Şöyle.
Bir de burada bir fermuar da var.
Evet. Burada bir tane daha var.
Hem de burada var.
Markası gerçekten çok güzel. Burada bir tane daha var.
Bir de rahat açılıyor. Rahat.
Evet doğru. Fermuarları ben çok beğeniyorum. Tereyağı gibi. Böyle.
Burada matara yeri için.
Evet. Gerçekten çok geniş. İki tane matarası var buraya. Çok güzel gerçekten. Ben çok beğendim ya. Şurada bir tane de kalemlik var. Onunla aynı. Takım aldım. Şöyle açayım bakın.
Wow.
Bakın aynı şey. Aynısı. Gerçekten çok güzel.
Çok güzel arkadaşlar.
İçini açayım, sünger çıkar.
Takım oldu Yusuf.
Evet valla ben çok beğendim ya. Şöyle. Aynısı çok güzel. Şurada kalemlerimi koyuyorum mesela.
Güzel.
Şöyle koyayım. Başka.
Başka ne var sende?
Ha, burada tükenmez kalemler de var. Bir tane siyah, bir tane mavi, bir tane de kırmızı aldım. Çok ihtiyacım oluyor çünkü.
Güzel. Başka sende ne var?
Bir bakayım. Uç var. Gerçekten çok güzel uç.
Güzel.
Böyle. Başka. Başka.
Evet, başka Yusuf.
Evet. Bu da kalem, çok seviyorum bu kalem. Faber-Castell.
Oo, gerçekten.
Gerçekten çok güzel.
Çok güzel Arkadaşlar.
beğeniyorum.
Bak burada ne yazıyorlar?
Evet,
Made in Japan yazıyorlar.
Evet.
Made in Japan. Bilmiyorum, ayar belli görünüyor.
Bellidir ya.
Gerçekten çok kalite.
Başka şurada Silgi var. Ben silgi çok kaliteli istiyorum. Böylece iyi siler.
Evet.
Bakın siyah silgi çok güzel.
Bu Evet Yusuf, bu al koy.
Başka. Ve bunlar geçen sene kullandığım eşyalar. Ben onları atmıyorum, bir daha kullanıyorum.
Aferin sana Yusuf. Bu senin mi?
Evet.
Tahta
Evet, evet, bu benim.
Anne, ben de istiyorum bir tane.
Senin için de aldım Osman.
Ben
Yusuf da için aldım.
Ama benim.
Evet, almıştım senin için.
Bu benim ama ya neyse. Ben alayım.
Ama bence bu Osman için Yusuf. Böyle hatırlıyorum.
Bilmiyorum. Ama benim ya, ben eminim benim. Ben aldım çünkü.
İyi ara, iyi ara.
Osman kaybetti. Osman kaybetti ya onunkini.
Ha, gördün mü?
Dur bakayım. Ha, bu benimmiş.
Ha, ver bakalım.
Neyse al Osman.
Ver.
Benimki daha kaliteli zaten.
Evet arkadaşlar, bu kalite tahta kalem.
Bak sen şunlara. Al.
Ben bilerek bunlar aldım Osman için.
Ver bana bunları.
Çünkü Osman sürekli kalemlere
Anne, bence de bana ver.
Tamam canım, sana vereyim.
Açayım, çok güzel gerçekten. Çok beğendim, kaliteli.
Bak burada.
Dur. Çok güzel. Ya, Osman.
Osman, hadi senin sıran. Sen.
Evet arkadaşlar, benim sıram. İlk önce like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bom. Evet arkadaşlar.
Evet Osman, göster arkadaşlara senin çanta.
Evet arkadaşlar, bakın bu benim çantam. Üstünde de dağ var. Çok beğendim onu.
Çok güzel bir logo var. Dağ.
Oha, çok güzel. Anne, açayım mı?
Evet, aç canım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bakın bu benim boyalarım. Tabii arkadaşlar, tüm boyayı aldım. Gerçekten tüm boyalar. Bakın griden beyaza kadar var. Çünkü ben gerçekten çok resim yaptırıyorlar bize.
Oo, gerçekten harika, bakın.
Çok fazla.
24 kalem.
Evet. Bir de burada arkadaşlar not defteri var.
Çok güzel Yusuf. Senin eşyaların.
Burada bakın, Osman'a dedim bir tane al, almadı. Baksanıza ne kadar güzel.
Gerçekten çok güzel.
Keşke alsaydım.
Bak pişman oldun işte. Çok güzel. Bir de bir tane daha defterim var burada. Bakın.
Wow.
Bu da çok güzel. Kedicik var burada.
Oo, çok... Evet arkadaşlar, bakın bu defter. Bu defter 3 artı 2. Burada mesela defter kare defteri var. Bu matematik için mesela. Bu da kare. Hadi diyelim bu iki defter iki kısmını matematik olsun. Çünkü matematik kalın bir defter. Bir de bu çizgili defter. Mesela İngilizce için, Türkçe için. Hem de burada bakın bu bitti. Bu defter ayrı. 3 artı 2. Bu defter kare. Hem de fen bilimleri için. Yani 5 defter taşımak yerine bir defter taşıma daha mantıklı.
Arkadaşlar, ben bu not defterlerini bu fermuarın içine koyuyorum.
Evet.
Bu küçük çünkü.
Hı hı, güzel.
Çok güzel gerçekten. Bunu da koyayım.
Boyalar.
Ehe.
Hem boya, suyu boya, tahta boya.
Evet, hepsine sığmasını istiyorum.
Ama hepsi alma Yusuf, ağır oluyor. Öğretmen senden ne istese...
Yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben zaten resim çantası taşımak istemiyorum. Böyle çok ağır oluyor, beni rahatsız ediyor.
Evet Osman'a döneyim.
Evet arkadaşlar.
Senin çanta göster beni bakayım. Wow.
Bakın arkadaşlar, çok güzel.
Gerçekten çok güzel. Çok kalite. Bakın içine böyle burada cilt gibi. Burada matara yerinde. Senin matara nerede Osman?
Matara mı? Ha, burada. Al.
Hı hı. Oo, çok güzel. Bakın Spider-Man.
Evet arkadaşlar, bakın şurada kilidi var. Şunu basıyorsunuz ya, açılmıyor. Aşağı indirince açılıyor. Sonra da böyle içiyorsun.
Oo, çok güzel Osman.
Evet arkadaşlar, ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Çantama koyayım.
Matara yerine koy Osman.
Doğru diyorsun anne. O Takılmıyor ya.
Hadi canım. Biraz ver yardım edeyim Osman.
Çok zor. Dur bekle anne bir tane. Ha, teşekkürler anne.
Evet, güzel. Bir şey değil canım.
Evet arkadaşlar.
Bakın ne kadar güzel.
Evet.
Bu da kalemlik.
Bakın. Rabbim, çok kalite bir kalemlik.
Evet arkadaşlar, açayım bakayım içinde ne var.
Göster bize bakalım.
Oo, süngerler varmış.
Wow. İstersen yerde at, ben sonra topluyorum.
Uyumak istiyorum. Doğru diyorsun, tamam.
Evet, başka?
Renkli kalemler var bir de.
Wow, çok güzel.
Burada yeşil var. Burada da kilit var yeri. Buradan açıyorsunuz arkadaşlar. Bakın siyah, kahverengi.
Wow, göster arkadaşlara bakalım. Kaç renk içinde var?
12 tane var.
Oo.
En iyisi çıkarayım, daha iyi olur.
Yok, çıkarma Osman.
Ya anne, ben kalemliğe koymayı seviyorum ya.
Ama böyle kaybedebilir kalemler. Burada daha
Ya bir şey olmaz, koyayım bir kere deneyeyim.
Tabii ki arkadaşlar, Osman okul eşyaları sürekli kaybediyor okulda. Silgi, kalem, boyalar alıyor, sonra diyor anne kaybetti. Yeni al, yeni getir.
Arkadaşlar ben kaybetmiyorum. Zil çalınca kalemliğime koyuyorum ya. Sonra yere düşüyor, her yere düşüyor. İnsanlar da alıyorlar, gidiyorlar.
Oo, yani eşyaların sebil açıyorsun. Osman eşyaları sebil açıyor. Kim geçirse alabilir.
Bu sefer yapmayacağım. Evet arkadaşlar, çok güzel. Kalemliğime koyayım, daha iyi olur.
Çok güzel canım.
Şurada da yapıştırıcı var.
Kediyi getir, getir.
Şirin kedi. Bakın arkadaşlar.
Wow.
Çok güzel.
Gerçekten.
Açayım. Arkadaşlar burada silgi var.
Oo.
Şuraya açayım.
Arka taraf.
Açamıyorum ya. Çok sıkışmış bu.
Ver, ver, ben sana yardım edeyim.
Çok kolay.
Bekle bir tane. Al.
Bakın. Aşağıda böyle bir şey var.
Nasıl açıyorsun anne?
Açıyorum. Bu açacak. Wow.
Oha, çok güzel arkadaşlar. Bakın. Durun bekle. Ha, deneyeyim. Arkadaşlar burada büyük kalemler için, burada da küçük kalemler için. Kapatayım.
Gerçekten çok güzel. Bu da silgi.
Arkadaşlar ben çok beğendim.
Ver, ver göster bana. Bakın arkadaşlar. Burada hem açacak var hem kalem tıraşı çöpe atacaksınız.
Anne bak, bu benim, bende aynısı vardı 4. sınıfta ama onun penguen versiyonu. Penguen vardı, burada çok güzel silgi vardı. Ben onu çok seviyordum ya.
Evet, hatırlıyorum.
Arkadaşlar, Silahtan kalemli kurşun kalemle kırmızı kalem çıktı.
Evet, bu kurşun kalem, bu kırmızı kalem yarın sana lazım oluyor.
Aha.
Bir de bu silgi.
Arkadaşlar benim silgim bembeyaz, çok güzel. Aç.
Tabii ki ben Osman için çok silgiler aldım.
Ya ben neden hiçbir şey açamıyorum? Çok zor açılıyor.
Bakın çok silgiler çünkü biliyorum Osman yarın silgileri hepsi kaybediyor.
Ya açmayı da bir türlü bilmiyorum.
Ver canım, sana yardım ediyorum. Arkadaşlara göster diğerlere.
Bir de yeşil kalem var. Muah. Bir yere çizeyim.
Oo.
Evet, şuraya çizeyim.
Wow.
Çok güzel. Zaten de siliniyor.
Al canım.
Dur bekle anne, kapatayım.
Al canım.
Teşekkürler.
Anne, ben defterlerimin hepsini topladım.
Tamam canım. Evet Osman, göster bize bu boyalar.
Evet arkadaşlar, tabii bu boya. Şurada balık var. Çok şirin.
Wow, çok güzel suyu boya. Bu da tahta boya.
Oha. Aa anne, bu ördek.
Hem de 12 rengi var. Ama Osman kutusundan çıkarma ha kalemler. Tamam canım.
Anne, ben seviyorum kalemliğimi doldurmaya. Bakın arkadaşlar, yeşil çok renkler var. Şurada da ördek var. Onun gibi çizmek istiyorum.
Çok güzel. Bak 12 boya içinde var.
Ah. Ah.
Osman çıkarma canım. Kaybedeceksin ha kalemler. Böyle dağılıyor.
Ya kalemliğime koymayı seviyorum. Daha iyi olur. Evet. Daha kolay da bozuldu.
Sen bilirsin canım.
Tamam. Şunu da çıkarayım. Ha, kalemliğimi de koyayım. Doldurdum kalemliğimi ya. Çok güzel.
Hı hı. Evet, bu ne?
Bu yapıştırıcı.
Bu da yapıştırıcı. Güzel.
Uclu kalem de var da ucu yok ya. Unuttum almayı.
Neden? AB'den iste al. Ya da sende kurşun kalem var zaten. Bunu gerek yok Osman.
Doğru diyorsun. Arkadaşlar, burada da yapıştırıcı.
Hı hı. Bu da güzel.
Çok güzel bakın.
Bir de sözlük var.
Evet arkadaşlar, çok güzel sözlük bakın.
Evet. Yusuf, bu adı ne? Yazım.
Bu yazım kılavuzu.
Yazım kılavuzu. Hem de sözlük gibi değil mi?
Yani. Ama ben sözlük değil.
Bak, kelimeler dolu.
Hı hı.
Ne yabancı bir kelime şey anlamıyorsun.
Burada da müzik var arkadaşlar, müzik için.
İçine bulabilirsin.
Evet vallahi.
Evet.
Şurada da defter.
Hem de bu defter Yusuf defterlere gibi ama sadece bu 3+1 daha küçük biraz Osman için.
Evet.
Hem de içinde kare var, daire defter, çizgili defter.
Çok güzel.
Hem daha pratik, daha çanta hafif oluyor.
Ana bak, bu en sevdiğim defter. Çok güzel. Notebook yazıyor.
Rengi renk beğendi Osman.
Evet arkadaşlar, bu çok güzel.
Bu da kare. Bakın. Dört kısım. Hem bu çizgili. Hadi canım bunları topla kaldır. Hem bu defter resim defteri.
Evet arkadaşlar, bu resim defteri, burada da top var. Sevdiğim için topu resim defterini aldım.
Tabii Osman top çok seviyor, bayılıyor.
Aha, bir de şu defter var.
Evet.
3+1.
Hem de bu 13+1. Bu da
Evet arkadaşlar, burada da cetvel var.
cetvel çok güzel rengi Osman.
Çok uzun. Kalemliğime koyabiliyor muyum? Sığıyor mu?
Sığmaz tabii ki de Osman.
Sığmıyor.
Bak anne, bak bak. George.
Oo, ah!
Oo, anne kıracaktı az kalsın.
<laughs> Yok, bu esnek.
Ha, plastikmiş.
Ben gerçekten sanıyorum gelecek.
Çok güzel, hiç kırılmaz.
Sandım ki kıracaktı, dedim ki bu ne?
Evet.
Çok güzel gerçekten pratik, hafif, kullanışlı.
Bakayım. Evet.
Çok güzel. O zaman çantama koyacağım.
Gerçekten de. Evet, katla koy.
Ya da gerek yok sonra.
Evet, bu.
Dosyam da var arkadaşlar. Çok güzel.
Güzel bir dosya.
Pembiş pembiş.
Kaydılar, Önemli kayıtlar burada sakla Osman.
Evet, gerçekten.
Evet arkadaşlar, mesela ödevlerimi.
Evet, sende ne var önemli kayıtları burada sakla. Kaybetmesin diye.
Aha.
Evet, başka Osman, bunları artık kaldır canım.
Anne, bence bitti.
Bu son.
İşte Son an.
Ayakkabı, Osman.
Ayakkabı.
Tata.
Çok güzel arkadaşlar. Ben bakmayacağım, siz bakın arkadaşlar ilk önce.
Çok heyecanlı Osman. Bir, iki, üç.
Bakmıyorum.
Tata.
Wow, çok güzel. Hem de çivili.
Galatasaray ayakkabı. En sevdiği takım.
Bak anne, çok güzel. Ben çok beğendim gerçekten.
Evet.
En iyisi ben giyeyim. Çok heyecanlıyım çünkü.
Hadi kalk giy.
Kalk bak bak anne, bu çok orijinal, bak böyle duruyor. Bu çok çantalarda yok. Sadece bunda var böyle, bak çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Kaliteli olduğunu belli ettiriyor.
Ve
Tata, bitirdim. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel çalımlar da yapıyorum. Sektireceğim de televizyona gelir mi gelmez mi? Sektiriyorum. Oh, çok sektirdim.
Wow.
Çok ama çok sektirdim.
Bravo.
Ha.
Bravo. Wow, Osman gelecekte profesyonel bir futbolcu. Çok başarılı bir proje.
Ben doktor olacağım.
Doktor olacaksın ve hobinin futbol oynamak olacak canım.
Aha.
Hadi topla eşyalar.
En iyisi eşyalarımı toplayayım. 3, 2, 1. Hop.
Wow.
Oh, sonunda bitirdim. Gerek kalmadı eşyalarımı.
Bravo Osman. Hadi canım. Sen ne hissediyorsun?
Valla ben biraz heyecanlıyım ve korkuyorum az bir şey. Çünkü yeni öğretmenler gelecek.
Neden canım?
Bilmiyorum iyiler mi kötüler mi?
Sen korkmuyorsun canım. Sadece heyecanlı ve gerginsin çünkü yeni öğretmenlere tanışacaksın. Geçen yıl ki öğretmenleri değil ama onlara tanışacaksın, seveceksin ve onlara alışacaksın.
İnşallah.
Tıpkı önce öğretmenlerine alıştığın gibi.
İnşallah. Eski öğretmenlerim yerini tutamazlar ama inşallah alışırım yine de.
İnşallah.
Severim onları.
Evet canım, inşallah. Hadi canım. Hadi oğlum, okula git. Sana sürekli başarılı ve iyi şansları dilerim.
Bay bay, teşekkür ederim. Görüşürüz anne. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz.
Vay, bu ne güzellik, bu ne zarafet.
Çok güzel arkadaşlar, bakın.
Bu güzel kıyafetleri, evet, cepler var. Çok yakışmış oğlum. Oğlum artık dördüncü sınıfa gideceğiz. Büyüdü, yaşı 9 oldu.
Güle güle.
Allah seni korusun ve esirgesin. Evet arkadaşlar, video burada sona Eriyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeye ve abone olmaya unutmayın. Çocuklarımı ve tüm İslam ümmetinin çocuklarını Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanetlerini asla zayi etmez. Bay bay.